Hayatım kurt mu var?
Tamam durduracağım, tamam.
Bir saniye.
Ne yapıyorsun ya? Allah aşkına Cihan ne yapıyorsun bana bir söyler misin?
Biraz gülelim ya.
Ya sırası mı? Ben bunun içine zor duruyorum zaten. Lütfen yani şaklabanlığın lüzumu yok.
Ben çok rahatım zaten <clears throat> bununla. Ya şu fotoğraflara baktığımızda ileride çocuklarımıza ne diyeceğiz? Anneniz o gün <laughs> delirdi mi diye.
Ya Allah Allah ne diyorsan de şebekliğin lüzumu yok.
Sen de bir şey söylesene Allah aşkına ya.
Yenge biraz sıkıldı galiba abi.
Evet kardeşim, sıkıldım. Ne zaman bitecek yengecim bu çekim?
Birkaç gülümseyen poz verebilirseniz bitecek.
Tamam.
Hadi aşkım.
Tamam. Telefonum çalıyor. Cihan tut.
Oho!
Cihan bozma benim sinirimi. Ay ne olur Dilek sen ol lütfen. Alo.
Alo. Esra'cığım kusura bakma anca arayabildim.
Ne oluyor doktor? Nerede bu kız?
Hiç sorma, durumlar fena. Engin dün gece evi terk etmiş.
Ne? Ne diyorsun?
Vallahi öyle. Boşanmak istiyormuş. E bizimki de perişan tabii.
Ama bana bir şey söylemedi. Kötü müydü ki araları?
Yo değildi. Aniden olmuş zaten. O bugün düğüne gelemez. Ben de çıkınca onu...
Saçmalamayın, yok öyle bir şey. İkiniz de geliyorsunuz düğüne.
Esra kız perişan diyorum.
Tamam kapat, ben onu toparlarım. Kapat telefonu, geliyorum ben. Cihan gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun kızım? Çekim daha devam ediyor.
Vallahi istersen çocuklara büyüdükleri zaman ananız düğünden önce fotoğraf çekimini terk etti. Çünkü zır deliydi de ama benim gitmem lazım, kusura bakma.
Sen ciddisin. Buradan düğüne gideceğiz.
Ne yapalım? Allah Allah geleceğim, söz verdik bir kere, evleneceğiz. Yapacak bir şey yok. Eteğimi topla, eteğimi topla.
Ne yapalım abi? Birkaç poz çekeyim mi senin?
Çek anasını satayım.
Dilek! Kapıyı aç. Dilek! Açmazsan kırarım bak. Dilek bak kırarım dedim. Dilek bak kıracağım dedim. Hii! Bu ne hal? Niye beni aramadın?
Bilmiyorum. Düşünemiyorum ki.
Geç, geç hadi. Ay Allah'ım ya. Ne oldu anlat.
Özür dilerim. Düğününe gelmeyi çok isterdim ama bu halde gelemem.
Saçmalama Dilek. Hayır yok öyle bir şey. Kabul etmiyorum ben. Dilek. Kızım sen beni bilmiyor musun? Ben oldum olası düğünleri hiç sevmedim. Küçükken düğünlerde gelinlerin peşinden koşturan o küçük kızlardan olmadım. Bir gün ben de evleneceğim diye hayal kuran insanlardan da değilim. Hiç de haz etmem biliyorsun.
Ben o kızlardandım ama.
Evet o yüzden tutuluyordum zaten sana. Oh. İnsan niye düğün yapar? Kim için? Ailesi için değil mi? Anam babam mürüvvetimi görsün, mutlu olsun diye. Benim ailem var mı Dilek? Ha? Yani var da yok. Sen biliyorsun. Babamla durumum malum. Abim zaten Urfa'da görevini bırakıp gelemedi buraya. Akrabalık denen şeye zaten kafam basmaz. Yolda görsem tanımam. Ama sen evleneceğimi öğrendiğin günden beri koşturuyorsun. Benim korktuğum ne varsa sen hepsini bir çırpıda hallettin. Çocukluğumdan beri bu böyle. Benim ne zaman başım sıkışsa Dileğim hep yardıma yetişti. Ben de sana hiç ses etmedim. Niye biliyor musun? Çünkü sen benim ailemsin. Engin'e ne oldu bilmiyorum. Ama eğer sen o düğüne gelmezsen ben kendimi ailem yokmuş gibi hissedeceğim.
Canım benim ya. Ben seni bırakır mıyım hiç?
Bırakmazsın. Hadi tamam hadi. Porselen makyajım aktı. Sanma ki bu makyajı Cihan için yaptım, senin için yaptım. Hadi git giyin. Bekliyorum.
Karıştırma gelini yine.
Tamam bekliyorum. Kız gelin arabasıyla gideceğiz hadi.